Merhaba sevgili gençler, EKOK video serisiyle kaldığımız yerden son hızla devam ediyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bir kargo firmasında yukarıda verildiği gibi yükseklikleri on beş santimetre ve yirmi beş santimetre olan koliler üst üste konularak aynı yükseklikte, şuraya dikkat etmemiz lazım, iki sıra elde edilmiştir. Birinci sırada on beşer santimetrelik koliler üst üste konuluyor. İkinci sırada yirmi beşer santimetrelik koliler üst üste konuluyormuş. Kolilerin yükseklikleri iki buçuk metreden az olduğuna göre yükseklikleri en fazla kaçar metredir demiş. Şimdi bunlar aynı sıraya gelebilmeleri için ben şu iki sayının ekokunu almalıyım. Çünkü bunlar katlarında birleşirler. Ben bunların katlarını şurada bir yerde birleştiğini varsayarsam, buranın yüksekliğini kaç olduğunu söylüyor bana. iki buçuk metreden az olduğunu, az olması gerektiğini söylüyor bana. Şimdi ne demiştik? Bunlar aynı hizaya gelebilmeleri için bunların ekoklarını almalıyım. Çünkü ekoklarında aynı hizaya geliyorlar. O halde biz on beş ile yirmi beş sayısının ekokuna bir bakalım. Ben burayı üçe bölersem, on beşi üçe böldüğümde beş, yirmi beşi üçe bölemediğim için aynen yazıyorum. beşe bölersem bir, beş, beşe bölersem bir. Bir önceki videoyu izlediyseniz EKOK nasıl buluyorduk? Sütunun sağ tarafında kalan bütün sayıların çarpımıyla buluyorduk değil mi? Dolayısıyla burada ne gelecek? yirmi beş santimetre gelecek. Demek ki on beşer santimetre kolileri ve yirmi beşer santimetre kolileri üst üste koyduğumda bunlar yetmiş beş santimetrelik e, yükseklikte eşit oluyorlarmış. Ama bana ne demiş? iki buçuk metreden az olacak ama olabildiğince iki buçuk metreye yakınlaştırmam lazım. O halde ben ne yapmalıyım? yetmiş beş ve katlarını almalıyım. yetmiş beş santimetre artı bir tane yetmiş beş santimetre daha aldığım zaman yüz elli santimetre yapar. Bir tane daha alırsam iki yüz yirmi beş santimetre yapar. Bir tane daha aldığım zaman üç metre olur. Yani iki buçuk metreye geçeceği için artık alamıyorum. Yani üç tane iki yüz yirmi beş santimetre olur. Metreye çevirmek için yüze bölmeliyim. yüze böldüğüm zaman da neyi elde ederim? iki nokta yirmi beş metre olarak bulmuş olacağım. Doğru cevabım B seçeneği.
Evet gençler, iki soruyu size bırakıyorum. Bu sizin ödeviniz. Bakın burada on sekiz santimetrelik koliler birinci sırada bu var. İkinci sırada ise yirmi dört metrelik santimetrelik koliler üste konuluyor. Dediğim gibi bunlar aynı hizaya, aynı yüksekliğe gelmeleri için bunların ekokunu almalıyım. Şurada olduğunu varsayarsak. Bu sefer neyi söylüyor bize? Diyor ki üç metreden az olması lazım. Yani bulacağınız yükseklik üç metreyi geçmemesi gerekiyor. Olabildiğince en yüksek sayıyı bulmanız lazım. sekizinci soruya baktığımızda taksi ile kamyon şekilde gösterildiği gibi A durağından B durağına hareket etmektedir. A'dan B'ye hareket etmektedir. Taksi tekerinin bir turu seksen santimetre, kamyon tekerinin bir turu iki yüz on santimetre dönmektedir. Şimdi gençler, eğer kamyon A noktasından B noktasına geliyorsa ve bunun bir teker turunun iki yüz on santimetre ise ben şunu diyebilir miyim? A ile B arasındaki mesafe iki yüz on sayısının herhangi bir katıdır diyebilirim. Değil mi? Peki taksinin bir teker uzunluğu seksen santimetre değil mi? Bu da yine A noktasından B noktasına gelmiyor mu? Dolayısıyla ben şu A B arası aynı zamanda seksenin de katıdır diyebilir miyim? Yani bu neyi söylüyor bana? iki yüz A ile B arasındaki mesafe iki yüz on ile seksenin herhangi bir katıdır. Değil mi? Ekokudur yani. Ben burayı ona böldüğüm zaman yirmi bir, sekiz olur. Bunların ortak katları olmadığı için direkt kendilerine bölersem sekize bölersem bir. Bu sekize bölünmedi. yirmi bire böldüğüm zaman da bir olur. Hocam neden burayı ikiye, üçe, beşe bölmediniz de ona, sekize, yirmi bire böldünüz? Sevgili gençler, ben şu iki sayıyı e, ikiye, üçe, beşe sırayla bölmek zorunda değilim. Eğer ben bu sayıların ortak bölenlerini, ortak bölenin en büyüğünü görebiliyorsam direkt o sayıyla başlayabilirim. Mesela benim gözüme ilk etapta bakın iki yüz on sayısı son basamağı sıfırdır. seksenin son basamağı da sıfır olduğu için ben bu iki sayının direkt ona bölündüğünü rahatlıkla görebiliyorum. Daha sonra geri kalan iki sayı arasında zaten aralarında, e, aralarında asal oldukları için direkt kendilerine bölebilirim. Tek tek ikiye, üçe, beşe bölmenize gerek yok. Peki ekok neydi? Şu sağ tarafta kalan sayıların çarpımıydı. sekiz ile yirmi biri çarptığım zaman e, sekiz, yüz altmış sekiz yapar. on ile çarparsam burası kaç olur? bin altı yüz seksen santimetre olur. Buraya kadar bulduk. Yani e, A ile B arasındaki uzaklık bin altı yüz seksen santimetrenin herhangi bir katı olabilir demiş. Tamam.
Devam ediyorum soruyu okumaya. A durağı ile B durağı arasındaki mesafe elli metreden fazla ise. Şimdi ben az önce A ile B arasındaki mesafeyi santimetre cinsinden kaç buldum? bin altı yüz seksen. Ben şu bin altı yüz sekseni metreye çevirmek için yüze bölersem eğer şu sıfırlar gider. Bunu da böldüğüm zaman yüz altmış sekizi ona bölersem on altı nokta sekiz sayısını elde etmiş olacağım. Yani A ile B arasındaki mesafe on altı nokta sekiz metrenin herhangi bir katıdır. Ve bu elli metreden fazla olması lazım. Ama elli metreyi çok geçmemesi lazım. En az istiyor bizden. Dolayısıyla ben şurayı üç ile çarparsam, üç katını alırsam üç çarpı sekiz yirmi dördün dördü elde var iki. sekizden önce virgül olduğu için virgülü buraya bırakıyorum. üç çarpı altı on sekiz, iki daha yirminin sıfır elde var iki. üç çarpı bir üç, iki daha beş. Demek ki A ile B arasındaki mesafe elli virgül dört metreymiş. Yani doğru cevabım D seçeneği. İki soruda ise bu sefer taksinin bir teker turu doksan santimetre. Yani A ile B arasındaki mesafe doksan santimetrenin herhangi bir katı olması lazım. Kamyonun bir teker turu ise iki yüz metre ise o zaman aynı zamanda A ile B arasındaki ifade uzaklık iki yüzün de bir katı olması lazım. Ve bulabileceğim ifade yetmiş metreden fazla ise en az kaçtır? Evet gençler, bu sorunun cevabını size bırakıyorum. Bunun cevabını yorumlar kısmında lütfen paylaşınız bizimle. Geldik dokuzuncu soruya. Bir manavın tezgahında şekildeki fiyatları gösterilen meyve meyveler vardır. Bakın çilek on T L, muz on üç T L, kiraz sekiz T L. Her üç meyvenin fiyatları kilogram cinsinden tam sayıdır. Tamam. Çilek, muz ve kiraz satışında elde edilen gelirler birbirine eşittir. İşte benim yakaladığım önemli noktalardan bir tanesi burası. Bakın ne diyor? Çilek, muz ve kirazdan elde ettiğim gelirler birbirine eşittir. Ne demek bu? Bakın ben burada çilekten elde edeceğim gelir. Mesela diyelim ki çilekten kaç kilo sattıysam bunu on T L ile çarpmayacak mıyım? Yani çilekten elde ettiğim gelir onun herhangi bir katıdır. Muzdan elde edeceğim gelir de on üçün herhangi bir katıdır. Kirazdan elde edeceğim gelir o da sekizin herhangi bir katıdır. Ve bunlar birbirine eşittir. Hmm. Ne demek bu? Bu şu demek. on elde edeceğim gelir on, on üç ve sekizin bir katı olması lazım. En küçük ortak katı yani ekokunu almam lazım. O halde ben burası on, on üç ve sekizin ekokunu alırsam ikiye bölersem beş, on üç ikiye bölünmez. sekizi ikiye bölersem dört olur. Bunlar aralarında asal olduğu için, başka ortak bölenleri olmadığı için direkt kendilerine bölebilirim. dörde bölersem bir, beşe bölersem burası bir olur. on üçe bölersem burası bir olur. Evet, iki çarpı beşten on gelecek. dört çarpı on üçten elli iki gelecek. İkisinin çarpımından da beş yüz yirmi T L gelir elde edeceğim, değil mi? Peki demek ki ben çilekten elde ettiğim gelir beş yüz yirmi T L, muzdan elde ettiğim gelir beş yüz yirmi T L, kirazdan elde ettiğim gelir ise beş yüz yirmi T L. Yani bunlar birbirine eşit. Peki bizden ne istemişti? Demişti ki e, günün sonunda tüm meyveler satılmış. Buna göre manav en az kaç kilogram kiraz satmıştır? Bakın kirazı bulmak için ne yapacağım? Şuradaki e, elde ettiğim tüm geliri yani beş yüz yirmiyi kirazın ağırlığına bölmem lazım, değil mi? Peki dörde bölersem iki, dörde bölersem on üç, yani burası yüz otuz yapar. Yukarı kısım yüz otuz bölü iki olmuş oldu. yüz otuzu da ikiye bölersem altmış beş sayısını elde etmiş olacağım. Yani doğru cevabım A seçeneği. Geldik buraya. İki sorumuzda bu sefer çilek yedi T L, muz on iki T L, kiraz dokuz T L. Aynı mantıkla bulacaksınız. Bu sefer en az kaç kilogram kiraz satılmıştır diye sormuş bize. onuncu soruya baktığımızda yukarıda verilen A ve B kümelerinde bu kümelerin eleman sayılarının asal çarpanlara ayrılmış şekli verilmiştir. Bu bilgilere göre EKOK A B kaçtır? Bakın biz A kümesindeki elemanları bir yazalım. ikinin karesi çarpı üçün küpü çarpı beş üzeri bir. B kümesindeki elemanlar ise iki üzeri bir çarpı üç üzeri ikidir. Şimdi gençler, sevgili gençler, biz burada A ile B'nin ekokunu bulmak için ortak çarpanlara bakıyorum. Mesela o ikiler ortak değil mi? EKOK bana ne verecek? Şöyle diyelim. EKOK A B sayısını bulmak istiyorum. Bakıyorum ortak çarpanlar içinde hangisi daha büyük? iki üzeri iki büyük. Dolayısıyla buraya iki üzeri iki diyorum. Üçler arasında ortak çarpanlar içerisinde en büyüğü üç üzeri üçtür.
Bir de bakın beşler ortak değil ama beşi de almalıyım. Dolayısıyla beş üzeri bir. ikinin dördü, ikinin karesi dört yapar. üçün küpü yirmi yedi yapar. Çarpı beş. dört ile beşi çarparsam yirmi sayısını elde ederim. Çarpı yirmi yedi. Buradan da beş yüz kırk sayısını elde etmiş olacağım. İki soruya baktığımızda burada bu sefer buradaki çarpanları değiştirmişim. Yine benzer şekilde A ile B'nin ekokunu istiyor. Ne yapıyorduk? Alt alta yazdıktan sonra ortak bölenler içerisinde hangisi daha büyükse ekok olarak onu alacağım. on birinci soruya baktığımızda Zeynep evi ile okul arasındaki mesafeyi gidişte ders derse geç kalmamak için her adımı altmış santimetre. Birincisi bu. Dönüş için her adımını kırk beş santimetre olacak şekilde gittiğinde her seferinde on beş santimetrelik bir mesafe artıyormuş. Dolayısıyla bakın ben şunu düşünebilir miyim? Şimdi altmış santimetrelik adımlar atıyor. En sonunda on beş santimetre artıyor. Yani artı on beş diyebilirim. Peki kırk beş santimetrelik adımlar atıyor. Her seferinde yine on beş artıyor. O zaman şunu diyebilir miyim? Zeynep'in evi ile okul arasındaki mesafe kırk beş ile altmışın ekokundan on beş fazladır. Değil mi? O halde ben şu iki sayının ekokunu bulayım. kırk beş, altmış. Her tarafı bakın ne demiştim? İlla ikiye, üçe, beşe bölmek zorunda değilim. Ben şu anda kırk beş ile altmışın e, en büyük ortak böleni olarak on beşi görebiliyorum. Dolayısıyla kırk beşi on beşe bölersem üç sayısını elde ederim. altmışı on beşe bölersem dört sayısını elde ederim. Artık burada üç ile dört aralarında asal olduğu için üçe bölersem bir olur. dörde bölersem burası bir olur. Şimdi buraya çarptığımda on iki, on iki çarpı on beşten ise yüz seksen sayısını elde etmiş olacağım. Şimdi gençler yüz seksen santimetre değil mi? altmışta kırk beş. Bize ne demişti? Evi ile okul arasındaki mesafe otuz beş metreden fazla olması lazım. Hmm. O halde ben şu yüz sekseni olabildiğince otuz beş metreye çevirmem lazım. otuz beş metreye yakınlaştırmam lazım. Şöyle yapabilir miyim? Ben şu yüz sekseni, yüz seksen santimetreyi yirmi ile çarparsam neyi elde ederim? üç bin altı yüz sayısını elde ederim. Peki ben bunu metreye çevirmek için üç bin altı yüzü, onu da buraya yazalım.
yüze bölersem iki tane sıfırlar gider. Geriye otuz altı metre kalmış oluyor. Demek ki bu kızın, yani Zeynep'in evi ile okul arasındaki mesafe otuz altı metre olabilir. Ama hatırlarsanız şurada bir şey söylemişti bize. Ben buna bir de ne eklemeliyim? on beş santimetre eklemeliyim. Yani ne diyeceğim? Sonuç olarak otuz altı nokta on beş metre diyebilirim. Dolayısıyla Zeynep'in evi ile okul arasındaki uzunluk otuz altı nokta on beş. Geldik iki soruya. Benzer şekilde bu sefer attığı her adım otuz altı santimetre, attığı her adım kırk beş santimetre gidiş dönüşteki. Her seferinde bu sefer ne kadar artıyormuş? yirmi beş santimetre. Yapmanız gereken şey şu. otuz altı ile kırk sekizin ekokunu bulduktan sonra bir santimetre cinsinden bir sayı çıkacak. Bunu olabildiğince on dört metreye yakınlaştıracaksınız. En sonunda neyi eklemeniz gerekecek? yirmi beş santimetre. Unutmayın lütfen. Geldik on ikinci soruya. Kerem bilyelerini on ikişerli gruplara ayırdığında, bakın on ikişerli gruplara ayırdığında dokuz bilye artıyormuş. dokuzarlı gruplara ayırdığında, bu sefer dokuzlara ayırıyor. Her seferinde altı bilye artıyormuş. dokuza altı. Kerem'in bilyelerin sayısı yüzden fazla olduğuna göre en az kaçtır? Gençler, sevgili gençler, bakın Kerem bilyelerini on ikişer grup yaptığında dokuz bilye artıyormuş. Peki Kerem'in üç bilyesi daha olmuş olsaydı bu yine bir on ikilik bir grup daha olmaz mıydı? Olurdu. Benzer şekilde Kerem bilyelerini bu sefer dokuzarlı gruplara ayırdığında altı bilye artıyormuş. Peki Kerem'in tekrardan yine üç bilyesi daha olmuş olsaydı yine dokuzun katı olmaz mıydı? O zaman şöyle diyorum. Kerem bana şunu diyor. Diyor ki hocam ben her seferimde bilyelerimi on ikişer gruplara ayırdığımda üç bilye artıyor. üç bilye eksik kalıyor. dokuzarlı gruplara ayırdığımda her defasında yine üç bilye eksik kalıyor. Siz bana üç tane bilye ödünç verebilir misiniz? Ben de Kerem'e üç bilye ödünç vermiş oluyorum. Bakın bu burada kalsın. O zaman ödünç verdikten sonra Kerem bilyelerini on ikişer gruplara ayırabilir ve dokuzar gruplara ayırabilir. Yani Kerem'in bilyeleri artık dokuz ile on ikinin bir katı olmuş oluyor, değil mi? Ekokunu bulacağım şimdi. üçe bölersem üç, dört. Artık bu ikisi aralarında asal olduğu için, öğrendiğiniz için hızlı geçiyorum. üçe bölersem bir, bu üçe bölünmez. dörde bölersem bir. üç ile üçün çarpımından dokuz, dokuz çarpı dörtten otuz altı. Demek ki Kerem'in bilyeleri otuz altı ve katları olabilir, değil mi? Bize ne söylemişti? Demişti ki yüzden fazla olduğuna göre. O zaman Kerem'in bilyeleri toplam otuz altı. Bir tane otuz altı daha eklersem yetmiş iki. Bir tane otuz altı daha eklersem toplamda Kerem'in bilyeleri yüz sekiz olmuş olacak. Bakın Kerem az önce benden kaç tane bilye ödünç almıştı? üç tane. Onu Kerem'den geri alıyorum. Kerem'in bilye sayısı yüz beş olmuş oluyor. Doğru cevabım A seçeneği. Evet, benzer mantıkla bu sefer Kerem bilyelerini on beşerli gruplar yapıyormuş ve on ikişerli gruplar yapıyormuş. on beşerli gruplar yaptığında sekiz bilye fazla artıyor, fazla kalıyor. on ikişerli grup yaptığında bu sefer beş bilye artıyormuş. Dikkat edin, bu sefer iki yüzden fazla bilyesi varmış. Alabileceği en az değer kaçtır demiş bilye sayısı. Evet, bu soru sizin ödeviniz. Bunların çözümünü, iki soruların çözümünü yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Ben e, yazdığınız yorumları, cevapları tek tek inceleyip size dönüt sağlayacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur sizin için. Bir sonraki videomuz yine EKOK'la ilgili olacak ve onunla ilgili bolca soru çözmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.